Adamlar bu kadar sapıtmış. Adamlar bu kadar sapkın. Adam bir tane konferans yapıyor, bu dediğim cübbeli kafir hoca. Bir tane konferans yapıyor. Konferansında diyor ki Mahput Efendi var ya, onların şeyhi asla ölmemiş diyor. Bizim şeyhimiz mezarında şu an bizi yönetiyor diyor. Ve arkasında binlerce ahmak, kendilerince alim dediği kişiler olmasına rağmen bir tanesi çıkıp da ya arkadaş vallahi senin yaptığını İsrailoğulları dahi yapmadı demiyor ya. Tıpkı İsrailoğulları kendi tahtlarından olmasınlar diye. Kendi onlara gelen ekmeklerden, kendi onlara gelen paralarından olmamaları için susuyorlardı. Lafı evirip çeviriyorlardı. Bugün bunlar da aynısını yapıyor. Kardeşlerim, bizim hem Yahudilere, hem Hristiyanlara, hem de Sofilere karşı çok ciddi bir duruşumuzun olması lazım. Çünkü bunlar var ya, karıncalar gibi sağa sola gidiyorlar ve herkes de maalesef bu dini istiyor. Herkes maalesef sapıklık içerisinde olan tasavvuf dinini istiyor. Allah'tan başka birine yalvarmayı, Allah'tan başkasından şefaat ummayı, Allah'tan başkasından dua edip çocuk istemeyi maalesef umuyorlar. Adama ayet gösteriyorsun ya, gözünün önüne ayet koyuyorsun, adamın bir cümlesi bitiyor. Ben diyorum ki Allah böyle söyledi, ya Cübbeli Hoca da böyle diyor diyor. Ya senin Rabbin cübbeli ise ben ne yapabilirim senin için? Sen artık cübbeli ilah edinmişsen, cübbeliden çocuk istiyorsan, cübbelinin tasarruf hakkı ölülerde var diyorsa, sen buna iman ediyorsan, sen Allah'ı ilah olarak kabul etmemişsin. Senin kabul ettiğin ilah cübbeli ve onun gibi sapık olan kişilerdir kardeşlerim.